Merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz kanalımıza, bahçemize. Salatalıklarımızı toplayacağız bugün. Sabah erken geldik buraya kahvaltı etmek için. İki tane kopardık. Kendi ellerimizle yetiştirdiğimiz salatalığımızla kahvaltı ettik. Şimdi kalanları toplayalım.
Buradaki otlar tabii patlıcan, burada biberlerle birleşmiş.
Evet, otları.
Toplayalım sonra vakit olursa biraz da ot yolarız. Dikkat eteyim, biberler var aralarda tabii görünmediği için.
Hı hı. Şuradan başlayalım. Semizotları da bayağı büyümüş baksana.
Evet, sirkenler mesela haşlamıştım geçenlerde. Çok güzel olmuştu. Kavurması güzel olur. Tazecikler.
Çiçek çok üstlerinde.
Sabahki bayağı büyüktü. Mesela bu kopardığın hani küçük bile.
Şimdi bakın bunu bu hafta koparmadık mı? Haftaya bu şey oluyor.
Seneye tohum olur.
Kartlaşıyor.
Seneye diyorum, haftaya. <laughs>
Çabucak şey oluyor.
Bakayım ona. Kocaman. Sabahki de öyle elindeki kadardı bak. Kopardığın kadardı. Altlara saklanıyorlar bir de. Bak ben mesela sabah şey kopardım ya salatalık. Şu semizotlarını görseydim kocaman olmuş. Onları da kopardım. Kahvaltıda güzel oluyor. Şimdi o kadar çok çiçek var üzerinde. Bunların hepsi birden olursa salatalık ne yaparız?
Üstü dikenli dikenli.
15 kilo salatalık. Turşu da olmaz bunlar.
Bol bol yiyeceğiz. Cacık yapacağız.
Cacık.
Keseceğiz, tuzlayacağız, yiyeceğiz. Salatalık şey ya. Zavallı, zahmetsiz. Garip. Hemen oluveriyor.
Bak şunun üstlerine minik minik değil mi?
Bak.
Bakayım. Oha diyeceğim, biraz kaba kaçtı. <laughs> Sabahkini ben dedim en büyüğünü kopardım dedim.
Bak. Baksana şu. Haftaya dursun o.
Çünkü yiyemeyiz şimdi onu, hani koparmak lazım.
İnşallah.
Haftaya kart olacak da. Ne yapacağız o kadar?
Ya şuna baksana, şunun tatlılığına bak. Bir de karşı taraftan bak. Çünkü altlarda oluyor.
Şu bizim seradan diktiğimiz şeyler de tutmuş herhalde bak. En uçtaki var ya iki tane.
Salatalık mı ana? Çiçekleri de çok güzel değil mi bunların? Sarı sarı modeli de çok güzel. Bak orada gördün mü? Karşı taraftan dedim ya. Şu yatmış mesela, onun ucunu bağlamak lazım tepeye.
Bu şeye, bu sirkenleri yoldum ya demin. Sirkene dolanmış.
Evet. Hayır, yoksa patlıcanlara şey yapacak o.
Baksana.
Evet.
O yana gidin, o yana.
Senin bu patlıcanlar, topan patlıcanlar da kendinden geçti. Ne kadar irileşti bunlar böyle.
Şimdi onların arada otlarını şey yaptım ben.
Hiç çapa yapmadık onlara.
Hı hı.
Çapa yapsaz herhalde. Haftaya da patlıcan toplarız. <laughs>
Şu dursun mu? Alayım.
Kopar kopar. Kayısılar bizim patır patır dökülüyor. Bu kalanları da biz toplayalım da bayağı bir yedik biz. Mesela bak şurada sapsarı olmuş şuradakiler, kayısılar.
Hı hı.
Rüzgardan, yağmurdan şey olmadı, çok döküldü. Dalından taze taze salatalık uyuyor.
Oraya bak.
Arılar da en çok sarı rengi severmiş herhalde, değil mi? Şu erikler de artık toplamıyoruz. O kadar çok var. Üzerinde kızardılar. Toplamıyoruz değil, toplayamıyoruz. Vakitten dolayı kızardılar hep. Kayısı gibi renkleri de.
Arkadaşlar komşumuz Ali abi seslendi. Onun dut ağacı var. Bizim şeyin dibinde, çitin dibinde.
Tatlı mı bakalım onlar?
Bak bakalım.
Ya senle?
Tatlı mı?
Çok tatlı.
Ha.
Bak bizim kara dut rengi açıkken topladın mı ekşi. Bak bunun rengi açık ama tatlı.
Ali abi Uşak'tan getirmiş onun şeyini. Kalemini aşılamış.
Ne kadar güzel. Serdar Çekin pek dut sevmez ama tatlı diye yiyor.
Aslında kolay bir meyve. Yani toplaması zor da.
Ama çok tatlımış.
Çekirdek derdi yok, kabuk derdi yok. Mesela bir nar değil yani.
Ama topluyorsun, ertesi güne şey oluyor, hemen yemek lazım.
Evet.
Bayağı bir topladık. Şimdi Serdar merdiven almaya gitti. Merdiven mi? Önce bir alttakileri toplayalım, yetişemezsen merdiveni alırız. Olur mu?
Hı hı.
Tabii bu bizim şeyimiz. İncir topluyorduk biz bununla. Kayısıları da bununla topladık geçen sene. Mesela bunların daha çok olması lazım arkadaşlar. Hani böyle sapsarı oluyor. Ama haftaya kadar zaten kalmaz onlar. O yüzden toplamak zorundayız.
Yetişemedim.
Gene çok tatlı oluyorlar hani çok kızarmasalar da. Bak şuradakini falan al.
Şunu mu?
Hı hı.
Al. Şurada da var bir tane.
Hı hı. Tabii geçen sene çok olmuştu. Bu sene ben plan yapıyordum diyordum. Birazını kuruturuz diyordum, kuru kayısı. Maalesef rüzgardan, fırtınadan.
Şunu alayım mı, dursun mu?
Sarı mı rengi? Sarıysa al. Haftaya bulamazsın.
Yanında bir tane küçük var, o da gelecek. Düşer şimdi. Şunu alayım mı?
Al.
O ses neydi?
Tüfek.
Şekerpare değil mi bizim bu kayısılar?
Hı hı.
O da yere düşmüş.
Hı hı.
Şu öbür tarafta da vardı. Şu karşıda var bak. Uzanabilir misin? Bak tabi görünüyor.
Bakayım nerede?
Benim olduğum yerde bak şöyle kızarmış.
Ha, gördüm. Şu mu o?
Hı hı. Üstlerde yeşil yeşil çok varmış. İşte bak hemen düşmeye hazır değil mi?
Şey olmuş bak, karıncalar yemeye başlamış bile böcekler.
Evet. Tatlı mı acaba? Geçen sene hepsini yeşil olarak toplamıştık.
Hı hı.
Tatlanmış mı?
Şurup gibi valla.
Yapma ya. Geçen sene yeşil olarak toplamıştık ya. Şuna uzanabilir misin? Tam şurada karşıda var. Kayısı. Şurada bak. Benim gördüğüm yerde.
Ben nasıl göremiyorum onu? Hangisi o?
Bak karşıda.
Ha.
Şimdi erik de birbirine girmiş ya onlar.
Gördüm. Şu değil mi?
Evet. Aldın mı? Düşüyordu o.
Ağaçta kaldı.
<laughs> Yere düşse çünkü hemencik ezilir. Şu karşı tarafa geç.
Şurada var da. Onlara merdiven getireyim.
Evet, bayağı şey yukarıda vardı, merdivensiz olmayacak.
Merdivenin üstüne çık. Hı hı.
Bir sen getir, ben de bunları koyayım kovaya.
Maşallah bunlar ne böyle ya? Böyle marketlerde böyle kayısı yok. Değil mi?
Az olunca herhalde büyük olmuş.
Geçen sene de böyleydi ama.
Geçen sene de büyüktü ama da.
Geçen sene de böyleydi. Çiçeği de çoktu. İşte o rüzgar, fırtına, dolu bile yağdı. Gene bak bize kıyamadı. Verdi gene.
Bunu bu sene az korkuttuk herhalde. Şımardı bu. Bu yanda var mı başka?
Var da çok tepelerde onlara şey yapma. Onlar da kuşların olsun.
Ah. Şurada küçücük var bir tane.
Olmamış o da, olmuş mu?
Biraz daha olsun.
Şu tarafa geç bak bir de şu tarafta.
Şu yana mı?
Aha. Al.
Bekleyince de bunlar sararıyor değil mi?
Bekleyince de sararıyor.
Başka?
Şimdi o kırmızı erik toplamayacaktık. Tatlı dedin ya, tatlı deyince biraz ondan toplayalım.
Kayısı bu kadar galiba değil mi?
Sonra bir şey göstereceğim. Şaşıracaksın bak. İstersen gel önce onu koparalım hazır bu taraftayken.
Koparalım hadi.
Ne olduğunu bilmiyorum, koparalım diyor. <laughs>
Evet, toplayalım ya da.
Bak karşıda. Geçen hafta biz onu görmedik. Enginar.
Enginar mı olmuş?
<laughs> Hiç beklemiyorduk.
Biz aslında bayağı enginar ekmiştik buraya.
Ama daha 3 ay mı oldu? Ne kadar oldu? Yani
Bunlar şey olmuş.
ne olmuş?
Yani hayır, şeyleri duruyor daha. Kurumaz onlar da. Yayılmış.
Çok tatlı.
Şurada da var ama bu olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ki.
Ama bunlar daha küçük ya.
Kesi mi?
Kes.
Hadi bismillah.
Şimdi erik toplayalım. Duta hiç bakmayacağım. Vişneler zaten olmuş. Dökülmeye bile başlamış. Onları da toplamayacağız.
Zaten başladı dökülme eriklerde. Şöyle toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Hoşaf yapayım sana bunlara. Nesine?
Hoşafına.
Karşıdaki erik daha çok kızarmış. Tepedekileri zaten merdiven şey yapmayız, almayız. Şurada aşağıdakileri topla. Bir de karşıdan alalım. Daha yeşiller de var. Onları toplamayı mı? Şu karşıdan da biraz toplayalım. Onlar bayağı bir irileşmiş. Ne kadar sıcak. İnan şu semizotları çok güzel görünüyor sirkenlerde. Ama bu sıcakta toplamak için herhalde kafasına insana güneş geçer. Geçen sene bunlar yeşildi. Hafiften pembeleşince çatlayıp döküldü. Bu sene niye böyle değişik oldu bunlar?
Sene çatlamadılar değil mi?
Evet, çatlamadılar. Kızardılar, tatlandılar.
Bilmiyorum ki mevsimde mi?
Şey mi, mevsimler değişti tabii, çok yağmur sulanınca böyle mi oluyor acaba?
Bilmiyorum.
Demek ki bol bol su verelim. Hani ben yiyemedik yeşil olarak, kırmızı olunca dökülecek diye üzülüyordum. Kızarıyorsa güzel değil mi, çatlamıyorsa?
Aha.
Bu da gösteriyor, bol su istiyor.
Yeter mi?
Yeter. Haftaya kadar dediğim gibi dökülmezse gene toplarız.
Arkadaşlar bahçemizde olgunlaşan meyvelerden, sebzelerden hasat ettik.
Şu kayısıları da topladık. Salatalık.
Evet, kayısı topladık, salatalık topladık. Bir tane enginarımız olmuştu, onu topladık.
Evet.
Zaten başka yok herhalde enginar. Bir tane onun dibinde var.
Biz beklemiyorduk onu da. Çünkü daha onlar yeni.
Yani bu sene kışın ektik onları.
Ama kayısılar yani biz yedik bayağı. Bunları da oğlumuza götürüyoruz. O çok seviyor bunun kayısısını.
Hı hı.
Çok güzel eriklerimiz de.
Evet, eriklerimiz de burada. Arkadaşlar izlediğiniz ve destekleriniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.